Farkındalığımızı çalan tuzaklar. Her gün gördüklerimizin oluşturduğu ülfet ve ünsiyet ile dünyada varlık amacımızı unutuyoruz. Ülfet, her şey sıradanmış gibi bir his oluşturup varlıktaki sırra ermeyi engellerken, ünsiyet ise dünyaya bağlanmayı ve sanki ebedi kalacakmışız gibi bel bağlamayı getiriyor maalesef. Ülfet zamanla farkındalığımızı kaybettirirken, ünsiyet ise sahip olduklarımızı kaybetme endişesi, sahip olmadıklarımıza ise gıpta veya haset oluşturup psikolojimizi bozuyor. Oysa Rabbimiz buyuruyor ki, biliniz ki dünya hayatı ancak bir oyun, bir eğlence, bir süs, aranızda bir övünme, mal ve evlat çoğaltma yarışıdır. Tıpkı bir yağmur gibidir ki onun bitirdiği ekin ekicilerin hoşuna gider, sonra kurur, sen onun sarardığını görürsün, sonra da çerçöp haline gelir. Ahirette ise şiddetli azap da vardır. Allah'ın mağfireti ve rızası da vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir zevkten başka bir şey değildir. Aşık Veysel'in dediği gibi, iki kapılı bir handayız. Birinden girdik, öbüründen çıkacağız. Handakiler handa kalacak, sen konaklama sürende usulünce istifade et, gerisini bırak gitsin.